Epey karışık bir soru. Önce şu f fonksiyonun denklemi bulmamız lazım. Bu bir doğru denklemi. O zaman fx'in denklemi mx artı n olacak. Eğimdi. Eğim neydi? Şu açının tanjantı 2 bölü 2'den 1 yapar. Ama sola yatık eksi 1. Eğim eksi 1 ise o zaman fx eşittir eksi 1x, n de her zaman y ekseni kesen yerde artı 2. Fx'in denklemi eksi x artı 2'ymiş. Bu 1. Şimdi biz yeni şekil çizerken ne yapacağız? Yeni şekil çizerken önce x yerine 0 verdiğimde y ekseni nerede keser? Şurada. X yerine 0 vermiş olsam ben x eşittir 0 diyeyim ise ne olur? F mutlak içinde eksi 1 artı 2 yapacak. F eksi 1 demek mutlağı 1 yapar. F1 artı 2 olur. X'e ben 1 vermiş olsam burada eksi 1 artı 2'den 1 yapar. 1 artı 2'den ne çıkar? 3 çıkar. Demek ki y ekseni kestiği yer 3 noktasıymış. Şimdi ne lazım bize? X ekseni kestiği yer lazım. O zaman şu fonksiyonu 0 yapan değerleri bulacağız. Şöyle bir çizgi atalım. F mutlak değer x eksi 1 artı 2'yi şunu kapat. 0 yapan değer. F mutlak değer x eksi 1'i 2, eksi 2 yapan değer. F fonksiyonu ne zaman eksi 2 olur? Şurada ne zaman eksi 2 olur? Eksi x artı 2'yi eksi 2 yapan değer desek. Eksi x eşittir eksi 4'ten x eşittir 4. Şurası 4 olduğunda f4'üm eksi 2'miş. Yani nereye yazalım? Şuraya geçeyim. Mutlak değer x eksi 1'i 4 yapan değerler ya x eksi 1'im 4 ya da eksi 4 oluyordu. Buradan 5 yapar. Buradan eksi 3 yapar. O zaman x eksenini 5'te ve eksi 3'te kesiyormuş. Doğru denklem olacağı için şunu şöyle birleştirdik. O zaman bize sorduğu alan bu. Renk değiştirelim. Tabanım 8, yüksekliğim 3 bölü 2'den 12 yapacak.